Yeni başlamış bir süreç değil. Bizim buradaki bütün gayretimiz terörle mücadelede başarılı olabilmek, ülkemize huzur ve refahı tam manasıyla dört bir köşesine getirebilmek. Tabii bu konuyla ilgili olarak da olayın bizim açımızdan iki ayağı var. Bir, devlet ayağıdır. İki, siyaset ayağıdır. Ama bunu bilmeyenler var, anlamayanlar var. Siyasetle, hükümetle veya hükümet etmeyle, devleti yönetmeyle, devlet mekanizmalarının çalıştırılması arasındaki inceliği ayırt edemeyen şu anda siyasetçiler de var. Tabii biz burada bu inceliği koruyarak bir yol takip ediyoruz. Ve burada da daha önce başladığımız bir süreci devam ettirmenin gayreti içerisindeyiz. Tabii bu konuyla ilgili biliyorsunuz yurt içi yurt dışında daha önce hükümet ederken siyasetin enstrümanları vardır. Ve bu enstrümanlarını da kullanır. O da nedir? Devletin mekanizmaları içerisindeki enstrümanlardır. Ve bu konuda da en önemli enstrüman her zaman için istihbarat teşkilatıdır. Ve istihbarat teşkilatı özellikle yürütmenin en önemli bu konuda ayağıdır. Ve bunu da içeride ve dışarıda en ideal şekilde kullanmanın gayreti içerisinde olur. Ve bu dünyanın her yerinde böyledir. Bunu sadece terörle mücadelede kullanmaz. Asayişte de kullanır. Çok farklı etkili olmak istediği alanlarda da bunu kullanır. Nitekim bizler de şu anda bu adımı attık, atıyoruz ve atacağız. Tabii bu esnada gelişmeler var. Bakın bu gelişmeler esnasında da dikkat edilirse yine bizler şu anda siyasetçi olarak böyle bir görüşmenin içerisinde olmadık, olmuyoruz. Ben bir yolculuğumda bir ifade kullandım. Terörle biz mücadele ederiz, siyasetçiyle müzakere ederiz dedim.
Müzakere ile görüşmeler farklı şeylerdir. Ve bu görüşmeleri de yaparsınız. Bu görüşmeler esnasındaki gelişmelere göre de adımınızı atarsınız. Bundan önce mesela bir Oslo olayı vardı. Ama şu anda bizim gündemimizde Oslo yok. Ha, gelecekte buna benzer farklı gelişmeler olabilir mi? Olabilir. Yani bunun önünü kapamanın da bir anlamı yok. Ha bu Oslo olmaz da başka bir yerde olur. Biliyorsunuz Avrupa bölücü terör örgütünün siyasi ayağıdır. Ama nerede? Kendi içinde siyasi ayağıdır. Ve onlar şu anda İmralı'ya karşı farklı yaklaşmaktadır. Daha farklı yaklaşmaktadır. Bu hassasiyetleri, bu incelikleri görmemiz lazım. Eğer bu hassasiyetleri, bu incelikleri iyi görecek olursak ve burada ülkemizdeki gerek S T K'lar olsun, gerek yazılı görsel medya olsun, eğer burada el ele verebilirsek başarılı oluruz. Ama şu ana kadar olduğu gibi el ele vermemekte direnirsek, bakın biz hala el ele vermiş değiliz, onu söyleyeyim. Yani biz ne yazılı görsel medyadan gerekli desteği alıyoruz, ne S T K'lardan. Yani böyle bir e, bölücü terör örgütüyle mücadele olmaz. Bu konuda herkes üzerine düşeni yapması gerekir. Biz şu anda hükümet olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Şimdi ana muhalefet partisi diyor ki, biz diyor şimdi kredi veriyoruz diyor mesela. Kendisi muhtacı himmette de nerede kaldı? Gayriye himmete de. Ya sen nereye kredi vereceksin? Sen krediye muhtaçsın bir dakika. Dur bakalım. Hangi krediyi vereceksin? Bu işin çözüm yeri meclistir diyor. E mecliste bununla ilgili bugüne kadar çok bilgiler verildi. Fakat yenilen pehlivan biliyorsunuz güreşe doymazmış. Bunlar buna doymuyor. Ve konuyla ilgili ziyaretimize geldiler. Ziyaretimize geldiklerinde de kendileri aynen şu ifadeyi kullandılar. Dediler ki böyle böyle şu anda M H P kabul etmiyor. Diğeriyle de zaten görüşmeye niyetleri olmadığını ifade ettiler. Biz de kendilerine bir şey söyledik. Ya dedik onların kabul edip etmemesi önemli değil. Buyurun biz beraber yapalım bu işi. Bakın üç tane arkadaşım benim yanımda. Üç tane arkadaşınız da sizin yanınızda. Hemen ben şu anda arkadaşlarıma talimatı veriyorum. Ama dürüst olması lazım. Dürüst değil. Dürüst değil. Sıkıntı burada. Ve televizyonlarda maalesef hala doğru olmayan, gerçeği yansıtmayan konuşmalar yapıyor. İnsanı bu üzüyor. Eğer dürüstsen, bak bugün tekrar bu basın toplantısında söylüyorum. Samimiysen, O ziyarette benim yanımda Başbakan Yardımcım da var idi. Ve yine aynı şekilde Ömer Bey yanımızdaydı. Yine Grup Başkan Vekilim Mahir Ünal Bey yanımdaydı. Kendileri de üç arkadaşıyla geldi. Ben üç arkadaşımı görevlendirdim. Şu anda bu arkadaşlarım yine görevli. Kendisi de bu üç arkadaşını görevlendiriyorsa hemen çalışmaya başlasınlar. Ne yapacaksak, ne yapabilirsek beraber yapalım. Eğer yasal düzenleme yapacaksak yasal düzenleme. Beraber atmamız gereken adımlar varsa beraber adımlar atalım. Eğer bu konuda iktidar bu adımları atmıyorsa bunları konuşma hakkım var. Ama iktidar konuşulup da ortaya konan veyahut da yapılan bir sözleşmenin gereğini yerine getirmiyorsa ha, o zaman sözleşmeyi de çıkarırsın. Ama bunun sözleşmelerde de maalesef bazen sözleşmeleri de yanlış okuyor. Son bütçe müzakerelerinde olduğu gibi. Burada da yine böyle yanlış okumalar yapabilir. Bakın bu kadar açık konuşuyorum. Kendi yardımcısı Akif Hamza Çebi bu hemen olmaz. Şöyle bir iki üç ay bu işte bize müsaade edin dediler. Ondan sonra biz üç ayı devirdik. Ama buna rağmen yine söylüyorum. Eğer samimiyse, dürüstse versin üç arkadaşına talimatı. Ben üç arkadaşıma hepinizi de şahit tutarak talimatı veriyorum. Bu çalışmayı başlatalım. Daha başka bir şey olabilir mi? İşte bir genel başkan, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı bu sözü veriyor size. İşte başbakan yardımcım yanımda, genel başkan yardımcım yanımda, grup başkan vekili arkadaşım aynı şekilde. Hepsi hazır. Buyursunlar, bu çalışmayı yapalım. Ama dürüst olun.
Umut Tütüncü Habertürk efendim, bu e, terör sorunun çözümü konusunda çeşitli dönemler olmuştu. Habur olayı, Oslo olayı. Bundan sonraki süreçte yeni bir süreç başladı diyebiliriz. Herhangi bir e, bizim de manşetimizde vardı. E, bir provokasyon beklentiniz var mı? E, yani bir provokasyon olabilir mi? Sorunun çözümünü baltalamak için içeriden ya da dışarıdan derin güçler devreye girebilir mi? E, bir de e, başka bir sorum da olacak. Dördüncü yargı paketi içerisinde terör suçlarının terör suçlarının serbest bırakılması gibi bir madde, e, yeni bir e, yol açılacak mı?
Şimdi arkadaşlar bakın. Yani ben başka bir şey söylüyorum, siz başka bir şey söylüyorsunuz. Ben yeni bir süreçten bahsetmiyorum. Bu devam eden bir süreç. Niye buna yeni bir süreç diyorsunuz ki? Bu başlamış, devam ediyor. Kesilmiş bir şey değil. Dolayısıyla şimdi bu devam eden süreç içerisinde de diyorum ki eğer dürüst, samimi davranacaklarsa bizim ekibimiz hazırdır, hazırlıklıdır. Bakın bunu da söylüyorum.
Buyursunlar yapalım. Ve meclis bugüne kadar defaatle bu konuyla ilgili bilgilendirilmiştir. Gerek Başbakan Yardımcımın bilgilendirmesi olmuştur, Dışişleri Bakanımın bilgilendirmesi olmuştur, içeriğiyle dışarıyla ilgili olarak bunlar hep yapılmıştır. Tabii ve bununla ilgili biliyorsunuz, hatırlayın, kapalı oturum da yaptık. Yine mecliste. Hatta bundan dolayı rahatsız oldular. Niye kapalı oturum? Her şeyi rahat konuşalım diye kapalı oturum yapıyoruz. Bunlar yapıldı. Dolayısıyla şu anda yeni bir süreç söz konusu değil. Devam eden bir süreç var. Dördüncü yargı paketi ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ve bu çalışmalar çerçevesinde de en kısa zamanda dördüncü yargı paketini de inşallah meclis gündemine getirmek suretiyle onu da çıkarmanın gayreti içerisindeyiz. Fakat şunu çok açık net söylüyorum. Yani teröre bulaşmış olanları, yani burada bağışlayan böyle bir genel af bilmem ne böyle bir şey asla söz konusu değildir. Bunu da bilinmesini istiyorum. Örneğin İmralı için ev hapsi gibi böyle bazı şeyler uydurulup duruluyor. Asla böyle bir şey söz konusu değildir. Yani AK Parti'nin iktidarında değerli arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Ha, olabilir tabii yani. Bunlar her zaman her zaman olmuştur, her zaman olabilir. İlla da böyle bir süreçte bu olur diye bir şey yok. Hiç böyle bir sürecin olmadığı yerlerde de provokatif eylemler olur. Bunlar her zaman olabilir. Ona göre de gerekli hazırlığınızı yapacaksınız. Bunları en az zayiatla atlatacaksınız. Olay budur.
Efendim Can Ertuna, N T V. Konuşmanızda müzakere ve görüşme ayrımına değindiniz. Görüşmeler yürütülüyor. Ancak bu görüşmeler çerçevesinde e, görüşme yürüten devlete bağlı kesimlerin muhatabı olan kesimlerden, açıkçası İmralı'dan gelen somut talepler var mıdır? Varsa bunları paylaşmanız mümkün olabilir mi?
Şimdi arkadaşlar her şeyi ben sizinle paylaşamam tabii. Paylaşacağım şeyleri ifade ettim zaten. Paylaşacaklarım var, paylaşamayacaklarım var. Ama bunların birçoğunu da uygulamada görürsünüz. Yani paylaşılmaz ama uygulanır.
Özlem Coşar, T R T Haber'den. Efendim, e, Suriye lideri Beşar Esed'in bugün halka hitap edeceği ve bu hitabında da hem ülkedeki iç savaşın sona erdirilmesine ilişkin kendi e, şartlarını ortaya koyacağı ve iki bin on dörtteki devlet başkanlığı seçimleri için de adaylığını açıklayacağı belirtiliyor. Bu konudaki değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Değerli arkadaşlar, tabii bunun kararını biz veremeyiz. Bunun kararını Suriye halkı verir. Ama şu anda benim tanıdığım, bildiğim, görüştüğüm Suriye'nin özellikle işte en son biliyorsunuz Akçakale'de e, Suriye Ulusal Koalisyon güçlerinin başındaki Muaz El Hatip kardeşimizle de görüşmelerimiz oldu. Tabii böyle bir şeyi şu anda Suriye halkının kabulü söz konusu değil. Çünkü elli bin insanı öldüren, altmış bine doğru yürüyen ve sadece Türkiye'de şu anda arkadaşlar iki yüz otuz iki yüz kırk bini buldu. Kamplarda sayı yüz altmış yüz yetmiş bin. Bir de kampların dışında kendi imkanlarıyla şu anda ülkemizde olan Suriyeli kardeşlerimiz var. Yani toplam rakam herhalde iki yüz, iki yüz yirmi iki yüz otuz bini bulmuş vaziyette.
Yani biz şu anda iki yüz yirmi iki yüz otuz bin civarı.
Ve o kamplardaki kardeşlerimizin halini bizzat işte gidip gördük. Daha önce Kilis'i ziyaret ettim. Şimdi Akçakale'yi ziyaret ettim. Ve bunların halini bu kardeşlerimizin görüyoruz. Biz tabii elimizden gelen tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Yani şu ana kadar yaptığımız harcama değerli arkadaşlar dört yüz elli beş yüz milyon doları neredeyse buldu. Ve bu devam ediyor. Bir açık kapı politikasıyla da bu desteğimizi vermeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Ve kendisinin hala iki bin on dörtte ben kendimi devlet başkanlığına aday gösteriyorum gibi bugün onun basın toplantısını yapacak olması filan e, bu işi çözer diye düşünmüyorum. Bunun da nihai kararını biz değil, bunun nihai kararını zaten şu anda Suriye'de bu mücadeleyi sürdüren Suriye halkı verecektir. Suriye halkının vereceği böyle bir karara, irade beyanına bizim müdahale yetkimiz yoktur. Kimsenin de böyle bir müdahale yetkisinin olmaması gerekir diye düşünüyorum.